Merhaba arkadaşlar, ben Semra Tekin. Yine sizlerle beraberiz. Öncelikle şunu söyleyeyim, hep sonunda söylemeyi unutuyorum. Eğer yaptığım paylaşımları beğeniyorsanız abone olmayı, beğeniye basmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bugün nelerden bahsedeceğim? Geçenki konuşmamda network'e nasıl başladığımı ufak bir anlatmıştım. Bunu biraz daha detaylı anlatmaya karar verdim. Önce rahatsızlıklarımdan bahsedeyim. Benim belimde ve boynumda fıtık vardı. Ne derecedeydi? Şu şekilde ben yol yürüyemiyordum. Boynumu çeviremiyordum. Spor yapamıyordum. Hareketlerim kısıtlı olduğu için gibi gibi bir sürü hayat kalitemi düşüren rahatsızlıklara sahiptim. Sonra arkadaşım bana bir üründen bahsetti. Dedi ki denemelisin. Sen bu ürüne ihtiyacın var. Ben eminim ve sana faydası olacak. Tamam dedim. Ve ürünü kullanmaya başladım. Birkaç gün sonra ağrılarımın azaldığını ve iyi hissettiğimi fark ettim. Daha sonrasında bu ürünün detaylarını almak için arkadaşıma tekrar dönüş yaptım. Nasıl bir şeydir, nedir, ne değildir. Sonra bana anlattı ürünleri, nasıl satışı yapıldığını. Tabii burada iki ayrı konu vardı. Bir, işe yarayan ürünler güzel bir gelir kapısı. İki, sağlığıma kavuştum. Daha başka neler yapabilirim düşüncesi. Daha sonrasında sektörü inceledim ve tüm hayatımı değiştirmeye karar verdim. Evet, buradan sonrası biraz ormana girdiği için geri dönmeye karar verdim. Geri dönüş yapıyorum. O yüzden güneş arkadan geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Peki siz ne yapmayı düşünürsünüz? Yani hayatınızı nasıl geçirmek istiyorsunuz? Sağlıklı mı? Yani wellness deyince zaten sadece sağlıktan bahsetmiyoruz. Tüm yaşam stilinden bahsediyoruz ve ben bu yaşam stilini kabul ettim.
Ben artık mevcut halimle kalmak istemedim ve tüm hayatımı değiştirmeye karar verdim. Sizin de bu farkındalığı yaşamanızı çok isterim. Kendi hayatına yön vermek gerçekten çok değerli bir şey. Yapamadığını, zamanında yapamadığın hareketleri yapabilme gücünü hissetmek, o enerjiyi almak da çok değerli benim için. Arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Defalarca teşekkür ettim zaten. Sizlerin de bu hissi yaşamanızı çok isterim. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.